Merhaba arkadaşlar, Four Turnbuckle Podcast kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir konseptle beraberiz. Uzmanına Sorduk konseptiyle başlıyoruz arkadaşlar. Konuğumuz Mustafa. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsın?
Biraz heyecanlıyım. Soruları bilmiyorum. İnşallah çok zorlamadınız.
Evet. Doğaçlama olacak. Kısaca uzmanına sorduktan bahsedelim arkadaşlar. Yeni bir konsept dediğimiz gibi. Şimdi zaten Mustafa'yı biliyoruz. Ryback'le özdeşleşen birisi. Zaman zaman bu konseptle güreşçilerle özdeşleşmiş kişileri çağıracağız ve onlara 7 tane 6 civarı 7 tane soru soracağız. Bu soruları da bizim ekibimizden bulunan Onur Doğan, Mehmet Anıl, Kutay, Yağız ve İbrahim soracak ve ben soracağım moderatör olarak. Bunu da artık konuk olan kişi cevaplamaya çalışacak. Tamamen doğaçlama. Soruları hazırladık. Mustafa bilmiyor. Direkt soruyu ben soracağım. O da cevaplamaya çalışacak. Mustafa hazır mısın?
Çok değilim. İnşallah zor sormadınız.
Tamam o zaman senin için kolaylarından bir taneye bakayım hemen. Seveceğim bir soru. Bence tadında bir soruyla başlayalım istersen. Onur Doğan'ın sorusuyla başlıyorum. Ryback neden pushlanmadı sence?
Ryback neden pushlanmalı? Bunun pek çok sebebi var aslında. Seyirciye tam olarak geçmediğini düşünüyorum bazı yönlerden. Mikrofon olarak kimi zaman zayıf kaldı. Ama genel bir paket olarak baktığın zaman gerçekten iyi bir güreşçi olduğunu görebilirsin. Lashley ile kısa çaplı bir kıyaslama yapıyorum şu anda mesela. Ryback ona kıyasla çok üst düzeyde. Üst düzeyde. Yani pushlanmamasının sebebi bence arka alandaki olaylar olabilir. Yıldız isimlerin ondan hoşlanmaması da olabilir.
Evet.
Bu da bence büyük büyük bir etken. Cena olsun, Punk olsun.
Yakın bir örnek Mark Henry'de mesela.
Yani Mark Henry'de kıyasla, evet.
Şimdi,
Onlar push'unu kestiğini düşünüyorum ya açıkçası.
evet, kısaca hemen bir ekleme yapayım. Lashley ile mesela sen çok takıntılısın. Ryback'le çok kıyaslıyorsun. Hani Ryback'in Lashley'den üstün olduğu kısa bir soru sormak istiyorum sana. Onlardan bahsedebilir misin?
Kanka, Powerhouse klasman olarak Lashley bence büyük bir fiyasko yani. Adamın yaptığı tek şey Spinebuster. Onu bile tam yapmıyor. Tek eliyle yapıyor.
Evet.
Ya one-handed Spinebuster olarak geçse de ben öyle Spinebuster sevmiyorum ya. Efendi gibi kaldırıp vuracak böyle masaya, anlıyor musun?
Heh,
Ryback mesela o yönden attığı zaman çok tatmin edici şeyler yapıyor. Powerbomb'ı çok değişik atıyor yani ta sırtından atıyor yani adamı powerbomblarken.
evet.
Benim hoşuma giden bir şey bu mesela.
Evet.
Şimdi finisher olarak baktığın zaman da ya Shell Shock'a mesela insanlar her ne kadar laf etse de ya Hurt Lock'tan iyidir abi.
Evet. Öyle düşünüyorsun.
Yapmayın yani.
Son olarak ana kemer duruş olarak hangisine daha çok yakışırdı? Objektif olduğunu bildiğim için sana böyle bir soru soruyorum kısaca.
Abi karizma olarak kanka karizma olarak baktığın zaman Feed Me More şeklinde gelerek harika reaksiyonlar alabilme şansı çok yüksek bu arada Ryback'in. Lashley'e baktığın zaman dümdüz geliyor. Sadece entrance'ındaki müzikler ve pyrolar, hani o da AR mı? Ya şey yapay zeka girişi var ya, o güzel Lashley.
Evet.
Özel kılan yanı o. O da olmazsa yani bu bomboş giriş olarak olduğunu düşünüyorum ya ben. Çok bir olay yok Lashley'nin giriş olarak.
Evet. Aslında tüm hikayeyi yazar ekip Drew McIntyre'ı bayıltarak WrestleMania'da biraz katkı sağladı. Değil mi? Yok, pek bir dominantlığı yoktu gibi.
Yani biraz öyle oldu.
Haklısın, katılıyorum.
Ya ben hala tam dominant olduğunu da düşünmüyorum bu arada ya. Çok saçma işliyorlar. Lashley de yani başka nasıl yazacaklar onu da bilmiyorum.
Evet.
Lashley'nin özel bir yanı yok.
Zaten muhtemelen son ana kemeri olabilir WWE'de. Yaş zaten. Artık öyle olur gibi.
Büyük ihtimalle.
Hazırsan evet.
Ya bu boş bir çaba yani. Biraz çok uzattım ama harbiden boş bir çaba bu Lashley'nin şey yapılması.
Yok, estağfurullah. Ya evet, aslında o kemer şeyleri biraz uzun sürdü. Sıkmaya da başladı beni. Evet, hazırsan konuşacağın, ekleyeceğin bir şey var mı? Onu sorayım öncelikle.
Yok ya.
Değil mi? Bence güzel cevapladın.
Okey.
İkinci soruya geçelim istersen. Bu benim sorum, kendi sorum. Ryback için WWE'de bir yıllık bir senaryo yazmanı isteyeceğim senden. Bunu hani güzel bir şekilde yazabileceğini düşünüyorum.
Hayda.
Hani bütün kemerleri vermezsin, ondan eminim ama hani Ryback için ne yazılabilirdi? En iyi dönemindeyken öyle sorayım.
En iyi dönemindeyken.
En iyi dönemindeyken birden böyle hani işler kötüye gitti, kovulmalar falan oldu ya.
Yani
Hani kovulmasaydı veya hani serbest mi bırakıldı tam emin değilim. Orada aynen o iş olmasaydı nasıl güzel bir senaryo kurtarılırdı, yazarlardı.
serbest. Yani 2012-2013 döneminden bahsediyoruz büyük ihtimal. Onun biraz daha zirvede olduğu kısımlardandı.
Evet.
Ya Royal Rumble'ı bir kere almalıydı bence. Baktığın zaman. Royal Rumble'da hani tamamen Rock vs. Cena'ya odaklandıkları için Ryback gibi bir ismi kaçırdılar. Ryback orada kazanıp Rock'a falan gerek yok ya. Direkt CM Punk'ın karşısına koyacaklardı.
Evet.
CM Punk'a da bir tane bir rakip bulacaklardı yani. Ondan sonra Ryback'e kemer verseler orada yani muazzam olurdu ya bence Ryback için.
Evet, zaten çok böyle emeği oldu Rumble'da. Üzüldüm ben de.
Ya o fiyaskodan sonra, Hell in a Cell fiyaskosundan sonra zaten öyle bir maç muazzam olurdu.
Evet, Rumble aldı diyelim hani mesela. Oradan nasıl yürürdü hani? Karşılaşacağı isimler, hani yanına menajer ekstra gelir miydi Heyman dışında? Bu tür şeyleri sormak istiyorum.
Heyman dışında
Hani yanına yakıştırdığın biri var mı? Stable olarak da ilerleyebilir miydi? Soruyu biraz geniş çaplı sorayım.
stable olarak yürüyebilirdi. Ama şimdi ben Powerhouse bir güreşçinin stable'larda takılmasından pek haz etmiyorum. O yüzden tek böyle dominant şekilde yürüse çok hoş olabilirdi yani.
Evet.
Menajer işleri Brock Lesnar'dan başka birine yakışmıyor ya.
Değil mi?
Ryback'in yanında ben aynen kanka. Şimdi Heyman'ı Ryback'le beraber gördüğüm zaman ben pek haz etmedim.
Cesaro olayında da pek olmamıştı Heyman.
Kez yani. Keza şey de var.
Evet.
Curtis Axel yani Ryback da gitmedi yani.
Evet.
Boş bir tag team'di. Bir şey de yapmadılar zaten. Kemer bile almadılar. Öylesine takıldılar.
Evet. Ya zaten menajersiz de olurdu gibi.
Şimdi bir
Feed Me More falan seyirciden de destek alıyordu. İyiydi yani.
Tabii canım ya. Ya zamanında baktığın zaman aslında kemeri versen taşıyacak adamdı.
Evet. Sen hani kaç gün gibi bir süre taşımasını beklerdin? Hani olabilecek bir senaryoyla.
Kanka gidip yani böyle Roman gibi bir yıl falan tutmasın da ya şey bekliyordum, anlıyor musun? Bu kemeri alıp 200 gün tutması lazımdı. Ondan sonra tabii ya Intercontinental'a yönelecekti falan.
Tadında.
2 yıl boş takılacaktı, sonra bir daha ana kemer alacaktı.
Değil mi? Böyle ara sıra reklamlar lazım.
Ya ben bu adamdan evet ya ben bu adamdan şey beklemiyorum, böyle hard main eventer olsun demiyorum. Olsa yakışır mı? Yakışır ama ya ara ara çıkıp kemeri alıp elinden gelen en iyisini yapıp sonra tekrar mid card'a düşmesi lazım.
Evet, katılıyorum. Güzel yorumladın. Hani ben de aşağı yukarı Ryback hakkında düşüncelerim böyleydi. Geri hani böyle kemeri kaybedip 2-3 ay sonra geri döndürülebilir bir isimdi. Dominantlık açısından da işlenebilirdi. Üzücü açıkçası. Hazır sıcakken Rumble'la alakalı bir soru daha var. İbrahim Yaşar'ın sorusu. Soruyorum hemen. Royal Rumble 2013'te Royal Rumble 2013'te neden WWE sence Cena'ya verdi, Ryback'e vermedi?
Daniel Bryan.
Hani basit bir soru ama yine de sen düşüncelerini aktar, isyanını.
Ya bu sorunun nedeni açık. Rock vs. Cena yapmaya çalıştılar. CM Punk'ın o kemer saltanatını da boş bir şekilde bozdular bu sayede. Ya Ryback'e verip efendi gibi Punk vs.
Evet.
Ryback yapsalar çok daha hoş şeyler izleteceklerdi zaten. Rock vs.
Zaten kemersiz bir maç olsa Rock vs.
Cena berbattı.
Cena Daha iyi.
Yani hiç gerek yok ya. Bu Cena'nın zaten Rock'la yüzleşmesi için Rumble'a gerçekten ihtiyaç var mı?
Hakikaten yok yani.
Yani en basitinden face to face yapsalar yani Goldberg kafası.
Evet.
Gene alır ki yani. Hiç Royal Rumble işi çok boş ya. Alması vesaire.
Hakikaten o dediğin çok mantıklı. Hani CM Punk hiç kaybetmeyecekti. Kemersiz bir WrestleMania'da hani gerekirse main event de ver yani. Kemersiz Rock vs. Cena, değil mi? Ama onu bozma yani.
Yani
Üzücü gerçekten.
kemerin zaten olay yoktu ki yani. Kemerin yani ha Cena kazanmış ha Rock kazanmış. Benim için bir fark eden bir şey yok.
Evet. Doğru diyorsun.
Maç da kötüydü ayrıca.
Üzücü yani.
Buna da bir değineyim de.
Hakikaten. Ama o çok benim de içimi yaralıyor Ryback'in o kadar çabalaması. Bence çoğu insan da artık kazanır demişti. Ama çok üzücü oldu ya. Hakikaten.
Maalesef.
Üzücü. İnşallah WWE'de olmasa bile güzel bir şirkette hakkını alır diyelim artık. Hakkında hayırlısı.
İnşallah bekliyoruz artık. <laughs>
<chuckles> Başka bir diyeceğin kalmadıysa diğer soruya geçeceğim.
Yani son olarak şunu da ekleyeyim.
Evet.
Cena'yı sırf yani şirketin göz bebeği diye bu kadar şey vermeleri de gerçekten iğrenç. Mutant Cena diye insanları nefret ettirdiler bu dönemlerde. 2011'den 2013'e kadar olan süreci diyorum.
Evet.
Yani Rock şey yaptı. Bayrak devir teslimi yaptı. Yani buna da gerek yoktu. Zaten biz Cena'nın bayrağı çoktan teslim aldığını biliyorduk.
Hakikaten.
Sadece bunu resmileştirdiler. Gerek var mı diye yoktu. Bu kadar.
Evet. Son zaten ve şeyde de SummerSlam'de de Cena da tek Spear'a Roman'a devretti gibi duruyor. Ben öyle yorumluyorum.
Yani o aslında ona da gerek yoktu kanka, biliyor musun? Zaten çoktan devretmişti No Mercy'de.
Evet. Evet. İşte bir belli ettirme gereği duyuyorlar gereksiz şekilde. Yapacak bir şey yok. Hazırsan uzun bir soru. Kutay'ın sorusuna geçiyorum. Kutay Balcı'nın sorusu.
Tamam. Kutay yok etti.
Ryback, evet. Ryback'in yetiştirme süreci neden 6 yıl gibi uzun bir süre oldu? Parantez içinde bilmeyenler için. Ryback 2014'ün Tough Enough katılımcılarından biriydi ve o günden bu yana şirketten gelişim alanlarındaydı. Bunu nasıl yorumlarsın?
Evet. Bunu ben zaten biliyorum. Tough Enough'ta Big Show'un birçok kişi body slamlemesi vardı. Şu an isimleri tam hatırlamıyorum.
Evet.
Ünlü isimler vardı. Miz vardı sanırım yanlış hatırlamıyorsam orada. Ryback de vardı. Ryback orada body slam <laughs> birazcık yerde durdu.
<chuckles>
Ya 6 yıl gibi uzun bir süre bence tam yeterli olmadığını düşündüler. Üstelik mesela 2 yılda yeterli olacaksa bunu 4 yıl daha uzatarak onu megastar yapmayı düşündüler bence. Yani Goldberg kafası.
Evet. Evet.
Benim asıl düşüncem bu yani. 6 yıl şey değil yani, bu adam güreşemiyor, cart curt falan değil. Adam güreşiyor yani. 2 yılda bunu halletmiş olması lazım.
Evet.
Bence yeteneği var.
Hakikaten.
6 yıl olmasının tek nedeni bence o yani. Cena'nın karşısına çıkarabilecek bir adam en azından yani.
Evet. Güzel bir soru. Kutay'a teşekkür ediyoruz sorusu için. Eklemek isteyeceğim bir şey var mı ekstra?
Yani şey diyeyim. Main Eventer'a gelecek bir adamdı yani. O yüzden çok emin oldular galiba. Emin olmak için bu kadar beklettiklerini düşünüyorum.
Hazırlama amacıyla biraz da.
Yani asıl sebep o bence. Ya gidip de şey demediler yani herhalde. Bu adam çok yetersiz, bu adamı gidip 6 yıl falan çalıştıralım köpek gibi.
Yok be. Olmaz o kadar da.
Gitsin şey yapsın, bir işe yarasın falan değildir de. Yani dediğim gibi main eventer kafası ya.
Evet.
Bu adamı main eventer'a koymak için çok çaba sarf ettiler.
Evet.
Ama yanlış dönemde geldi. Cena'nın kurbanı oldu.
Harbiden yani reaksiyon alan birisini nasıl harcarsın? Oynat bakalım. Üzücü.
Ağlıyoruz.
Evet, ağlıyoruz. Acın acımızdır kardeşim.
Adamsın ya.
<laughs> Şimdi Tegven'in sorusuna geçiyorum. Mehmet Anıl. Selam olsun ona da buradan. Onur Doğan'a selam olsun. Selam vermeyi unuttuk reise. Tegven'in sorusuna geçiyoruz. En büyük çocukluk travman olan Ryback sevginden kurtulmak için bu zamana kadar hangi yollara başvurdun? Değişik bir soru.
Oğlum bu nasıl soru lan?
Hakikaten.
Ya.
Hadi bakalım.
Ya sevgimden kurtulmak için ekstra bir şey yapmadım. Sadece daha fazla bağlanmak için çaba sarf ettim.
Oo, cevap gibi cevap.
Yani Ryback sevmek kardeşim doğuştan gelen bir şeydir, anlıyor musun? Herkesin harcı değil.
Ya, utanılacak bir şey de değil, değil mi?
Zaman
Bırakmak isteyesin yani.
ya tabii. Ya şey ASMR videolar olsun falan filan. O kendi hayatı. Ben ring içinden hoşlanıyorum.
Bence de.
Kişisel şeyinden.
Asuka da yapıyor onu ya. Evet. Haklısın. Asuka da yapıyor. Şey değil bence. Benim gibi olacak halin yok mesela.
Yani
Cross maskeyle geliyor. Ben utanabiliyorum. Hadi ben yapabilirim bunu ama.
kanka <chuckles> Ryback ring içinde böyle saçma salak şeyler yapsa ki illaki yaptığı vardır.
Utanabilirim.
Ben denk gelmedim.
Hı hı. Hı hı.
Biraz araştırsak bulabiliriz.
<chuckles>
Ya ben ring içine tamamen odaklıyım. Ring içindeki karakteri Ryback'in bana çok hitap etti. Bana geçen bir karakterdi.
Evet.
Powerhouse güreşine ben aşık olan adamım.
Evet.
Ryback de tam benim sevdiğim tarz bir adam. Yani sadece bu kaslı olmasına bağlamıyorum. Yaptığı hareketlerin bitiriciliği falan çok hoştu. Brock Lesnar da bir aralar mesela benim için.
Yok, güzeldi evet. Şey güzeldi. Moveset'i güzeldi ya.
Yani kaç tane Powerhouse yani splash yapabiliyor ki yani şu dönemde? Şu dönemde değil de o dönemde daha doğrusu. Şu dönemde yapan pek çok var.
Doğru ya.
Ya ben yeteneksiz bir güreşçi olduğunu da düşünmüyorum bu arada.
Evet doğru.
O yorumlara katılmıyorum. Yok işte
Ya zaten çoğu kişi troll amaçlı.
Ya benim anlamadığım konu, bak ben Daniel Bryan hater'ıyım. Daniel Bryan'dan ne zaman laf etsem sen Ryback yapıyorlar. Ya kardeşim ne alakası var? Daniel Bryan powerhouse mı? Ryback şey mi? Teknik bir güreşçi mi? Hayır değil. Ayrı klasmanlar ya. Bunu anlayın artık. Yeter.
Evet.
Ben de eleştirmek istiyorum.
Mustafa'nın isyanını da buradan duyun. Cevabınızı aldınız umarım. Hani Daniel Bryan kaldırıyorsa WrestleMania'da Evolution'ı yıkıp Ryback'e neden böyle bir ayrıcalık yapılmadı? Bu içinde bir yara Mustafa'nın, değil mi?
Ya o konuya gireyim mi ya?
Gir gir, soru kısaydı zaten. Gir oraya gir.
Ha, Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım bismillah.
Şimdi kardeşim Daniel Bryan haterlarının gözyaşlarını istiyorum bu şeyde.
Evet.
Ya kardeşim underdog muhabbetleri falan cart curt. Okey. Tamam. Buna tamamen okeyim bu arada. Triple H'i yendi. Bak onu başka bir pay-per-view'de yense ya yine okeyim. Adam aynı pay-per-view'de Evolution'ı yeniyor ya. Bu adam kim?
Bitirdi ya.
Bu adam gerçekten o kadar yani önemli biri mi? Yapman şart mıydı?
Cena yapsa yine bir şey demezsin. Hani Cena. Anladın mı?
Ya Cena şirketin yüzü. Belki demeyebilirsin. Yeni şirketin yüzü yapmak için Daniel Bryan'ı seçtiler. Tamam okey, buna da okey. Ya Evolution'ı yenmesi çok üst düzey bir olay ya. Aynı maçta iki kere maça çıkması.
Pes ettiriyor. Pes ettiriyor sakat sakat bir de.
Yani çok aşırı mutant gösterdiler. Ya imkansız bir şeyi gerçekleştiren bir adam olarak profil çizdiler. Ama ya abartı geldi bana. Ben gerçekten tiksindim o olaydan sonra iyice. Öncesi de tabii tiksiniyordum. Ya gereksiz bir olaydı ya. Buna gerçekten başvurmalarına gerek yoktu.
Hani
Epik yapmaya çalıştılar ama bana hiç geçmedi.
evet. Sence hani Ryback o şansı hak ediyor muydu? O push'u.
Ya o push'u hak ediyordu ama bak şimdi nasıl gidip Evolution'ı Ryback yıksın falan muhabbetten asla girmem. Ben Evolution'ın öyle basit ya Shield gibi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Shield'ı yakacak adam Ryback mi tartışılır ama o dönem için Ryback yıksaydı Shield'ı okeydim. Ama gidip Ryback Evolution'ı yıksa aynı olay Daniel Bryan'ın başına gelen olay Ryback'in başına gelseydi eğer ben yine hoşlanmazdım bu olaydan ve karşı çıkardım yani.
Evet, işte objektif olmak bunu gerektirir. Teşekkür ediyoruz sana Mustafa bu objektifliğin için. Beklediğim cevabı aldım senden, beklediğim cevabı.
Ayrıca şunu da bir küçük bir değinme de yapayım. Jericho o dönem için Ryback'in Taker'ın serisini kıracak adam olarak görüyordu Ryback'i.
Of.
Yani kardeşim neyse bunu da değinelim.
Evet, yani bazı efsanelerin bu sözlerini de kulak arkası etmemek lazım yani.
Boş adam değil lan Ryback. Püh.
<chuckles>
Ayrıca Ryback sevdiğim için utanmıyorum. Bunu da söyleyeyim. Tek ben ağlayabilirsin.
Evet.
Ben senin gibi Q sevip boş masaya zıplıyor, kendini sakatlıyor. Öyle yapmıyorum kardeşim. O utanan kişi sensin. Hadi eyvallah.
O zaman Kevin Owens tarzıyla Tegven'e göndermemizi yapıyoruz. Ağla Tegven ağla.
<laughs> Diğer sorumuza geçelim. Uzattık soruyu ama güzeldi bence. Beklediğim cevapları aldım. Son sorumuz. Artık ekibimizin en konuşkan, en aktif üyelerinden birisinin sorusu. Yağız'ın sorusu bu. Yağız'a da selam olsun. Ryback'in mutlaka bu maçı kazanması gerekiyordu dediğin maçlar. Birkaç maç olabilir, bu sorun değil.
Tamam. Yaz bu arada neden bizim sürekli podcastlerimizi, biz bunu niye ekibe dahil ettik? Bunu grup içinde tartışmamız gerekiyor sanırım.
Evet, burayı keseriz.
<laughs>
<laughs>
Her neyse. Ryback'in mutlaka kazanması gereken maç dedin.
Evet, düşünebilirsin, sorun değil.
Ya
Hani birkaç maç, tek maç da olmayabilir.
Three Stage of Hell olması lazım. Ambulans maçıyla bitiyordu sonu.
Evet.
Tamam, o maç epikti ama ya Ryback kazansaydı hoş olurdu çünkü her şeyi Ryback yaptı. Cena yine boş durup kemeri epik bir şekilde aldı ama bu ekip epik şekilde almasının sebebi de tamamen Ryback. Ya Ryback'in burada spotunu da mahvettiler maalesef. Adamın olayı yani neredeyse bir ara sürekli maçları diskalifiyeyle kaybediyordu ve bunun nedeni şeydi. Table'dan maç sonunda mı artık ortasında mı tam onu hatırlayamıyorum. Masayı çıkartıyor rakibini yere yıktıktan sonra.
Evet.
Ringi masanın oraya kuruyor. Ondan sonra powerbomb'la rakibini masaya atıyor. Sürekli bunu bir ara tekrarlıyordu.
Evet.
Bu sefer Cena aynısını Ryback'e yaptı. Table maçtı ikinci maçta.
Ya işte hakikaten
Adamın spotu yani bozulmuş oldu ve çok boşa bozulmuş oldu. Güzel bir heel karakterdi.
dalga geçmiş gibi olmuş. Evet.
O beni üzdü yani. Orada Ryback'in kazanmaması ya biraz daha okey ama kazansaydı mutlu olurdum. Kesinlikle mutlu ayrılırdım. Kazanmadıktan yani kaybettikten sonraki promosu da izlemeye değer bir promo. Ya mutlaka kazanması gerekiyor mu bilemedim. Ama kazansaydı ya yok mutlaka kazanacaktı ulan. O maçı onun hakkındı. Onun hakkıydı.
Evet.
O maçı kazanacaktı.
Kısa bir ekleme yapalım. Mesela sözünü bölüyorum.
Diğer maçta
Şey de bir eleştiridir mesela, hani biz bundan hoşlanmıyoruz.
yok mu dedim.
Dediğin gibi Ryback maçı taşıyor. O anda zaten bütün seyir zevkin kaçıyor çünkü maçta ön plana çıktığı için kaybedeceğini bir nevi anlıyorsun. Bu da WWE'nin değişik, hani artık değişikliğe gitmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Sen nasıl düşünüyorsun?
Kanka klasik Cena. Cena zaten sürekli dayak yerdi. Yaklaşık 20 dakika boyunca dayak yiyip ondan sonra maçı kazanıyordu bir AA ile. Yani klasik Cena diyorum ben.
Evet. Bir ekleyeceğin maç daha vardı sanırım.
Evet, CM Punk maçı fiyasko olan maç.
Deşme.
Ya bu maç efsane olacakken gazoz olan bir maç.
Ah, Brad Maddox yaktın bizi aslanım. Çok boş bitti. Daha ya low blow bassa ne bileyim Heyman gelse bir şeyler olsa bir şeyler yaşansa.
Evet. Yani
Öyle kurtarsalar maçı.
zaten CM Punk da var maçta. Hani ikisinin de ortak şeyi zamanında.
Ne bileyim yapsalar yapabilir.
Hakikaten yazılırmış yani.
Evet. Yazılabilecek trilyonlarca şey varken en basit yolu seçtiler. Berbattı. Ya zaten maç sonunda Ryback'i en tepeye çıkarmaları momentumu korumaya çalışmalarının bir sembolüydü ama ya sen o adamı öyle kaybettirdikten sonra gerçekten o momentumu koruyabileceğine inanıyor musun yani?
Evet. Hakikaten.
O da ayrı bir konu. Maç sonunda yaşanan olaylar da güzeldi. Onu da bir eklemek istiyorum. Tepede Feed Me More çekmesi falan.
Evet.
Ben bile evde çekmiştim.
Güzel detaylar.
Neyse. Ya bu maçı kesinlikle Ryback kazanıyordu. Bak buna Cena maçı biraz ortadaydı ama bu maç %100 onun hakkıydı. Kesinlikle kazanması gerekiyordu.
Evet. Evet. Benim ekleyeceğim bir şey var.
Öyle ya.
Sanırım aklına gelmedi. Söyleyecek miydim biliyor muyum? Sinirleneceğim bir olay. Sin Cara olayı.
Sin Cara mı? Kalisto ya.
Kalisto pardon. Keseriz burayı. <laughs> Kalisto olayı.
Kalisto olayı. Kalisto'ya kaybetmesi.
Evet.
Kariyerinin son maçı.
Evet.
Ya. Ya baktığın zaman ben Kalisto'yu Rey Mysterio olarak görüyordum. O potansiyeli görüyordum açıkçası. Her ne kadar boşları vesaire olsa da. Ben şans vermek istiyordum. Ryback o yolda harcanabilecek adam mıydı? Tartışılır. Ama yani Ryback gibi bir adamı yendikten sonra peşinde çok berbat işlenmesi üzücüydü. Bir ara hatta Kalisto'nun bayağı şeyiydi yani popülerdi. Kısa bir dönem. Ryback kadar olmasa da.
Evet.
O yüzden şans verdiler adama. Ama Ryback'i ağır harcadılar. Ondan sonra Ryback zaten tutunamadı. O şeyi çektikten sonra, attire'ını değiştirdikten sonra yani külot biraz şey argo tabirli olacak ama külota geçtikten sonra Ryback zaten tutunamadı maalesef.
Evet. Yani onun ezileceği adam Sin Cara mıydı?
Ondan sonra yok.
Kalisto muydu ezileceği adam? Asıl soru o.
Ya, bana kalırsa kesinlikle hayır ya. Ryback'i çok yanlış işlediler. Berbat işlediler. Ryback'i gerçekten eğer hani kemer vermiyorsun okey. Bu adamı dominant yapacaksın. Açıkçası yani öyle gözüküyordu. Dominant yapacaksın. Ya dominant yaptın. Karşıda bak Lesnar gibi bir dominant var. Bir Rhea maçı var belki de.
Evet.
Ryback vs Lesnar yapma şansları vardı. Yapmadılar. Yapmamak için çok çaba sarf ettiler.
Hakikaten iyi olurdu.
Gittiler Kalisto'yla yani. Şimdi Lashley vs Lesnar diyoruz ama ya o dönem için Ryback vs Lesnar bence daha büyük bir olay ya şu döneme kıyasla.
Hadi bir de orada Ryback'i yükseltmek için bir senaryo yani Lesnar.
Lashley'de sadece kemer var.
Evet yani.
Hani maçı kaybetse bile hani insanların gözünde bir helal olsun alırdı performansı.
Suplex City var orada. E tabii ya bir şey de olmazdı yani böyle squash'la geçen bir maç olacağını düşünmüyorum. Rahat bir 15 dakikalar vardı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani gidip Goldberg vs. Lesnar olayı yaşanmayacağını düşünüyorum. Ryback çünkü o dönem biraz her ne kadar kötü olsa da ben 2013-2012 dönemini kıyaslıyorum şu anda. O döneme baktığın zaman o gayet iyi yani Ryback o dönem için bayağı momentum açısından gayet iyi bir adamdı. Lesnar da bu kadar tembel değildi en azından. Yine suplex spamı devam ediyordu ama yani basit maçlarla bitirmiyordu olayları. 5-10 dakikalık bir maçlarla sınırlı değildi adam. 15 dakikalık maçı vardı, yarım saatlik maçı vardı.
Evet.
Triple H, Cena vesaire. Ya o dönemde o dönem için Ryback vs.
Evet. İyiydi o zamanlar.
Lesnar'ı kesinlikle yapmaları gerekiyordu ya.
Hakikaten hani kana kan dişe diş olurdu ya.
Harcan
Dediğin yani mantıklı.
benim hayalim maçım. <laughs>
<chuckles> Dream maç olabilir aslında. Güzel yani. Kulağa, akla, mantığa yatkın geliyor.
Evet.
Evet Mustafa. Sorular böyleydi. Biraz eklemeler de yaptık çünkü içindeki o bazı Ryback sorularını biliyordum sorulmamış. Onları da ben kendim ekledim. Hani son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Evet. Ryback çok yanlış kullanıldı. ASMR videolarından utanmıyorum. Ryback sevmek kardeşim bir ayrıcalıktır. Diyorum.
Evet, mesaj yerine ulaştı bence.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, Uzmanına Sorduk serisinin birinci bölümünde bizleri dinleyip değerli vaktinizi bize harcadığınız için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir başka seride, bir başka konsepte sizlerle görüşmek üzere. Mustafa'ya olsun, hani bir dahaki gelecek konuk olsun. Bunlar hakkında düşünceleriniz varsa, eleştiriniz varsa Mustafa'nın dediklerine yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.